Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve min şeyin illa yusebbihu bihamdi. yirmi beşinci sözden, ikinci şuleden yedinci sırrı belagat. Kur'an'ın belagatının sırlarına dair burada hakikatler anlatılıyor. Biz de yedinci belagat sırrını okuyacağız. Bu sırda Kur'an'ın hangi sırrı anlatılıyordu? Yani Kur'an'ın Allah'ı ispat metodu. Ee, Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu, varlığını ispat etmek için güzel bir metodu, güzel bir yöntemi var. Biz bununla hem tevhid dersini almış olacağız, hem de Kur'an'ın bu belagat sırrını görmüş olacağız inşallah. Kur'an'ın mucizeliğini de görmüş olacağız. <clears throat> Kah oluyor ki ayet, zahiri sebebi icadın kabiliyetinden azletmek ve uzak göstermek için müsebbebin gayelerini, semerelerini gösteriyor. Ta anlaşılsın ki sebep yalnız zahiri bir perdedir. Çok güzel, muhteşem bir metot. Zahirde bakıldığı vakit böyle basit bir tarzda bir anlatım gibi gözüküyor. Yani müsebbebin gayelerini ve semerelerini göstermek. Aşağıda güzel bir örnek var. Yani size işte semadan suyu indirdi, şunu yaptı, şunu yaptı, şunu yaptı. En sonunda diyor ki size ve hayvanlarınıza rızık olsun diye. E bize ve hayvanlarımıza rızık olduğunu biz de görüyoruz. Bildiğimiz şeyi neden zikrediyorsun? Ha, demek ki sizi ve hayvanatınızı düşünen alim ve hakim birisidir. Böyle güzel bir metot var. Şimdi bunu anlatacak. Yani zahirdeki sebebi icat edebilme özelliğinden uzak göstermek için müsebbebin, yani sebeplerin sonucunda ortaya çıkan şeyin ne işe yaradığını, gayesi ne olduğunu, semeresi ne olduğunu gösteriyor. Mesela nasıl bir canlandırma yapsak bunu? Ee, ben sana diyelim, sizin isminiz neydi?
Kadir abi.
He. Ee, Kadir abiye bir bilgisayar versem, ondan sonra yanına işte mouse veriyoruz, ee, başka donanımlar veriyoruz, kamera veriyoruz. En sonunda diyorum ki bunu sana verdim. Ondan sonra niçin? Ya dersleri çekesin diye. Risale-i Nur'dan işte hakikatleri toplayasın diye. Bak sonucunu söylüyorum. Ya bunu kim verdi sana? Nasıl geldi? Onu değil. Sana verilen hediyenin, mesela dedik bilgisayar veyahut da telefon. Verilen hediyenin ne işe yaradığını söylemek, verenin kim olduğu hakkında bilgi vermez mi? Ya bana bir telefon geldi konuşmak için, iletişim kurmak için, bilgisayar geldi yazı yazmak için. O zaman bunu yapan işte yazıyı bilmeyen, kör, makinenin çarkları arasında çıkmıştır kanaatine varabilir misin?
Varamazsın. Çünkü ne işe yaradığı kim tarafından geldiğinin göstergesidir. Ne işe yarıyor bu? Yazı yazmak için. Demek ki yazı yazmayı bilen birisi bunu gönderdi. İşte görmek için, iletişim kurmak için. Demek ki kulağı olan birisi. Bak, iletişim kulağı olan birisi. Ve bir de beni bilen birisi, benim ihtiyaçlarımı bilen birisi buna gönderir. Fakat zahir sebepte o kargo sana nasıl geldi? Belki bir makinenin bantında geldiğini farz edelim. Evet, makinenin bantında o sana geldi, bir araçla geldi. Fakat üzerinde ne işe yaradığını yazıyor. Diyor ki şu şu ihtiyaçlarını gidermek için bu koliyi sana gönderdim. İşte ne işe yaradığını, yani müsebbep dediğimiz, o hediye paketi dediğimiz hediye paketinin ne işe yaradığını sana söylüyorsa demek ki onu gönderen zat senin o maksatlarını, gayelerini takip ediyordur. Peki bu zahir sebebi nasıl icattan azlediyor? Zahirde kim getirmişti? Bir araba veyahut da bir bant. Çünkü o arabayla veyahut da o banttan gelen hediye bu gayeyi düşünemez diyorsun. Yani benim ihtiyacımı bilmez, benim işte ne bileyim iletişim kurmam gerektiğini bilmez, benim yazı yazmak ihtiyacımı bilmez ve hakeza. Ama zahirde onun eliyle geldi. Zahirde onun eliyle teslim ediyor olabilir. Fakat ne işe yaradığını gördükten sonra hayır bana bunu veren o değildir. İşte ayet bu metodu takip ediyor. Diyor ki size ve hayvanlarınıza rızık olsun diye su semadan geliyor. E bize ve hayvanlarımıza zahir nazardan meal olarak baktığımız vakit e zaten suyun ve bitkilerin bize ve hayvanlarımıza rızık olduğunu biliyoruz. E bildiğimiz şey ayet niye zikrediyor? Cenab-ı Hak bu ayetin esrarıyla, belagatıyla diyor ki ya sizi ve hayvanatınızı düşünen zahir sebep ağaç, hava, bulut, toprak olamaz. Bak size rızık oluyor. E demek ki sizin e, rezzak birisi ancak rızık verebilir. Alim, hakim birisi ancak bunu gönderebilir. İşte böyle güzel bir belagat sırrı var. Bir de okuyorum bu noktaya nazarla. Kah oluyor ki ayet, zahiri sebebi, zahirdeki görünen o sebebi, icadın kabiliyetinden azletmek, sebebin sonucunda ortaya çıkan müsebbebi, sebebin sonucunu yani, yapabilir özelliğinden uzak göstermek için. Mesela ağaç, meyve. Ayet ne yapıyor? Ağacı meyveyi yapabilme özelliğinden, hasiyetinden, kabiliyetinden uzak göstermek için, azletmek için müsebbebin gayelerini, semerelerini gösteriyor. Müsebbep ne örnek vermiştik? Mesela elma. Ağaç sebep, elma müsebbep. Müsebbebin ne işe yaradığını sıralıyor. Diyor ki size rızıktır, size şu vitamindir, size şu faydalıdır. Niçin peki bunları gösteriyor? Ta anlaşılsın ki sebep yalnız zahiri bir perdedir.
Çünkü elmada bizim midemize hitap eden taraf zikrediliyorsa, bize rızık olan taraf zikrediliyorsa o zaman bunu gönderen rezzak olması gerekiyor. E, zahir sebebi bizi tanımaz ve bilmez. Akılsız ve şuursuz. İlmin eseri olan bir elma, zahir sebepte ilimle alakası olmayan bir odun tarafından gönderilemeyeceğini anlatmak için ayet onun ne işe yaradığını sıralıyor. Diyor ki bak size rızık oldu diyor. O demek ki rezzak gönderir. Çünkü neden? Gayet hakimane gayeleri ve mühim semereleri irade etmek gayet alim hakim birinin işi olmak lazımdır. Bak çok hikmetli gayeleri, maksatları ve çok önemli meyveleri, semereleri irade etmek, onu dilemek, onu gaye etmek yani istemek kimin işi olabilir? Alim ve hakim birinin. Yani hakimane gaye verse hakim birinin işidir. Alimane gaye verse alim birinin işidir. Ve hakikaten var mı? Var. Müsebbebin gayelerine ve semerelerine baktığımız vakit çok hikmetli ve çok alimane. O zaman demek ki zahir sebep bunu yapamaz, onu icat kabiliyetinden azlediyor. Zahir sebebi ise şuursuz camittir. Şuursuz ve camit olanlar, tersten gidiyorum. Şuursuz ve camit olan sebepler gayet hakimane ve alimane işleri takip edemezler. Ediliyorsa demek ki alim ve hakim birinin işidir diye ayet bu metotla hem Cenab-ı Hakk'ın işte ilim sıfatını, hakim sıfatını hem de bu isimlerle, bu sıfatlarla Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bize ispat etmiş oluyor. Hem semere ve gayetini zikretmekle ayet gösteriyor ki, yani müsebbebin sebep, müsebbep, müsebbebin semere ve gayesi, üç tane nokta var. Ağaç sebep veyahut da hani yağmur dedik, bulut sebep, toprak sebep, onlardan çıkan hububat da müsebbeptir. Hububatın ne işe yaradığını, diyelim meyve geldi, işte patates geldi, soğan geldi. Ne işe yaradığı da müsebbebin gayesi ve semeresidir. Bak ayet sebebi zikretmiyor, müsebbebi de değil, müsebbebin ne işe yaradığını zikrediyor. Bak en son halkayı zikrediyor. Bizdeki en son halkadan müsebbep ne işe yarıyor? Bize rızık oluyor. Bize işte C vitamini, işte ne bileyim bize elbise, bize kürk, şu bu faydalarını sıralıyor yani. Ha o zaman demek ki bizi bilen birisi. Müsebbep, e, müsebbep bizi tanımıyor, sebep hiç tanımıyor. O zaman sebepler üstü bir e, müsebbibül esbab, sebeplerin sebebi olan Cenab-ı Hak bu işi bize gönderiyor, yapıyor, yaratıyor diye anlaşılıyor. Ayet semere ve gayetini zikretmekle gösteriyor ki sebepler çendan nazar-ı zahirde ve vücutta müsebbabat ile muttasıl ve bitişik görünür. Fakat hakikatte mabeyinlerinde uzak bir mesafe var.
Sebepten müsebbebin icadına kadar o derece uzaklık var ki en büyük bir sebebin eli en edna bir müsebbebin icadına yetişemez. Şimdi mesela فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانِ اِلَى طَعَامِهِ diyor, işte aşağıda örnek verecek. İnsan ne yediğine bir baksın. İşte ondan sonra e, Cenab-ı Hak hani suyu bol bol indirdik. Sonra toprağı yardıkça yardık diyor. Orada habbeler, bahçeler, üzümler, e, hurmalıklar ve bol ağaçlı bahçeler yetiştirdik diyor. En sonunda diyor ki size ve hayvanınıza rızık olsun diye. Sebepleri sıralıyor, müsebbebi sıralıyor. En sonunda ne işe yaradığını sıralıyor. İşte burada zahir nazarda sebeple müsebbebi bir bitişik anlatıyor. Yani size semadan suyu indirdik, sonra toprağı yardık, sonra oradan hububatı çıkardık. Bak hububat nereden çıktı? Sebep topraktan. E, toprak nasıl işte bir şey oldu? Semadan su indi. E, Cenab-ı Hak ayette niye sebeple müsebbebi bitişik zikrediyor? En sonunda semere ve gayetini zikretmekle onları azlediyor. Çendan, bak gerçi her ne kadar sebeple müsebbep muttasıl ve bitişik gözüküyor. Fakat aralarında hakikatte o kadar uzun manevi bir mesafe var ki en büyük bir sebebin eli en küçük bir müsebbebin icadına yetişemiyor. Mesela en büyük bir sebep olan güneş, en büyük bir müsebbep olan mesela bir bitki, bir canlı veyahut da diyelim bir sinek. Onun icadına eli yetişemiyor. Çünkü onun dükkanında öyle şeyler var ki mesela göz var, güneş kördür, camittir. Kör birisi göz yapamaz. Onda kulak var, güneş sağırdır. Onda rızık var, güneş onun ihtiyaçlarını duymaz. Zaten sağır, onun imdadına gönderemez. Ama zahir nazarda en etkili büyük sebeplerden bir tanesi sıcaklık, güneş. Fakat müsebbebin icadında o kadar harika şeyler var ki en büyük sebebin icadı ona yetişemiyor. İşte bu arada sebeple müsebbep arasında bitişiklik var. Fakat hakikatte arasında büyük bir manevi bir mesafe var. O manevi mesafenin yani yapabilir özelliği yoktur. Onu nereden anlıyoruz? Aklımızda. Bundaki donanımlara, yani müsebbebe bakıyorsun, sebebe bakıyorsun. Aralarında yapabilir kabiliyeti çok uzak. Onun elinden çıkıyor gözükebilir ama değil. Bu neye benziyor? Sebeple müsebbep ortasındaki uzun mesafede Esma-i İlahiye birer yıldız gibi tulu eder diyor. Aralarındaki yapabilir özelliği yoktur, çok uzak. Orada Allah'ın isimleri yıldız gibi doğuyor, yapan biziz diyor. Mesela şimdi aşağıda güzel bir örnek veriyor. Ee, zahir nazarda baktığımız vakit dağlar ile semanın etekleri bitişik gözükür. Yani şu anda ufka bakıyoruz. Ondan sonra hatta bizim köyde memlekette e, bütün dünyayı böyle dairevi bir şekilde görüyoruz. Bütün dünya herhalde bu dağların üzerinde şey, bizim bu dairede yani. İlerideki köy öyle çocukken zannediyordum ben. E, çünkü baksana yani yukarıda sema dağın üzerine oturmuş. Ondan sonra bütün dünya buradan ibaret. Baktığımız vakit Yani bitişik olan sema ile dağların etekleri arasında binlerce yıldızın doğduğunu görüyoruz. Peki uzaktan çıplak gözle niye görüyoruz? Uzaktan baktığımızdan dolayı. Şimdi aynen sebeplerle müsebbep arasında da böyle manevi büyük bir boşluk, büyük bir manevi mesafe var. Neden elektrikleri kesmişler? Veyahut da işte fay hattının patlaması der. O dağ gibi bir hakikati gelir öyle bir tabirle, bir sinek kanadı kadar bir perdeyle kapatır. Onu sana göstermez. Niye? Uzaktan baktırıyor. Fakat Kur'an'ın dürüyor, rızık yiyor. Bakıyor gözü var. O zaman bunu yapan alimdir. Bunu yapan hakimdir. Rızıka ihtiyacı var. Rızık yiyor. O zaman bunu yapan rezzaktır. E gözü var. O zaman bunu yapan basirdir. E kulağı var, işitiyor. O zaman bunu yapan semidir ve hakeza. Yani müsebbebin gayelerini ve üzerindeki sanatını okuduğumuz bir tabir. Yani Kur'an'ın belagatına baktığımız vakit zahirde çok basit bir tarzda söylüyor avam mertebesinde. Fakat taşı öyle gediğine koyuyor ki ondan sonra bir bakıyorsun orada derin bir belagat sırrı var. Başka bir maksat, bir gaye aranır. Çünkü adam aptal değil yani, benim kendi hafız olduğumu bilip bilmediğimi o da biliyor. O zaman bana niye böyle dedi diye düşündüğün vakit ya bu şu demektir. Yani sen hafızsın, ben senin hafız olduğunu biliyorum. Sen benim senin hafız olduğunu bilmediğin,
Aslında burada bir kanun var anlamında söylüyoruz biz onu, değil mi?
tabii ya bilineni bildiriyorsan bir hatırlatmadır, bir kanundur, bir kuralı bildiriyorsun. Yoksa hani ben de biliyorum ya, görüyorum. Ya gördüğünü ben de görüyorum ama olur ki daldın, hatırlatıyorum yani manasında. Şimdi burada da ayet diyor ki size ve hayvan rızık olsun diye. E tamam, bize ve hayvanlarımıza suyun, e işte hububatın, meyvelerin, bahçelerin rızık olduğunu biliyoruz. Niye bilineni bildiriyorsun? Cenab-ı Hak diyor ki yani hani tabiri caizse kafanı çalış. Hem de müsebbebi şey, sebebi o esbab perestliği, sebeplere tapmayı icat kabiliyetinden az diyor. Sen yapamazsın diyor bunu. Üzerinde harika sanatlar var diyor. Ama zahir nasıl? Bakıyorsun ki bu bunu yapamaz, mümkün değil. E kim yapıyor? Rezzak yapıyor, Rahman yapıyor, Alim yapıyor, Hakim yapıyor. Çünkü o isimlerin eserleri gözüküyor müsebbebin üzerinde. Mesela onu bunun üstüne şöyle harika bir bir deli olduğunu düşünün. O bu delinin gözü de yoktur. Ve bu delinin kulağı da yoktur. Sadece işte böyle bir hareket ediyor. Canlı işte yani. E, bu e, ne bileyim bu deli insanlardan bir bakıyorsun ki bilgisayar çıkmış. Bir bakıyorsun ki ağaç çıkmış, meyve çıkmış. Yani birbirinden alakasız şeyler çıksa. Karpuz çıkmış. Ee, ondan sonra ne bileyim gözü olmadığını, kulağı olmadığını biliyoruz net. Peki bu manzarayı gördükten sonra insan ne düşünmeli? Yani bunu ona yapım eseri, hem de yazılım eseri, hem de ne bileyim kodlamayı gerektiren, hem de görmeyi gerektiren, hem de dokumayı gerektiren şeyler yaptığını görsek tek şeye intikal ederiz. Bu acizdir, fakirdir. Buna bu işi yaptıran başka bir güç vardır diye. Taraftan bakın dışarıya doğru ondan sonra bir yaprak verdi, çiçek verdi, ayrı ayrı renkler verdi, tatlı verdi, ekşi verdi. Ondan sonra ağacın kabuğunu düşün, rengini, şeklini, desenini düşün. Veyahut da bu taraftan yumurtaya sıcaklık verdin, bir baktın ki ne bileyim kartal oldu, kuş oldu, civciv oldu, alakasız şeyler. O canlı da değil.
Cansız, akılsız, şuursuz, ilimsiz, kör, sağır olan tabiat kanunları o dört tane maddeden envai türlü varlıkta işte o kör adamın bilgisayar yapamadığı gibi o kadar uzak bir mesafe var ki bize şunu intikal ettiriyor. Bütün bu icraatlarıyla kendini tanıttırmak istiyor. Zahir sebeplere bakılıp da yine böyle gidip esbabperest olmayın, sebeplere tapar gibi e, olup da insaniyetten sukut et.
E, ulaşmada biraz zorlanıyoruz. Bu sebebi
Evet, yani biraz bu işte şeytanın müthiş bir rolü olduğunun da göstergesi oluyor. Hakikaten bakıyorsun çünkü diğer makine çıkıyor arkası. Hadi maddesi maddesinden çıktı diye nerede vereceksin? Yani burada biraz daha şeytanın icra sürmesi. Basit bir perde üzerine çeker sanki bilindi diye bu bundan ibarettir der, köreltir. E bir de ilim adına geliyor. Eskiden dalalet, küfür, e, cehaletten geliyordu. Bu zamanda dalalet, küfür, fen ve felsefeden geliyor. E peki bu nasıl olacak? Şimdi de ona topu taca atıyor. Sen de boşa çıkıyorsun. Ama Risale-i Nur metodu böyle sebepler silsilesine göre değil. Sebep müsebbep. Kardeşim bu rızık mı? Bunun üzerinde harika sanat var mı? Var. Şu makineden daha harika mı? Harika. O zaman yani şunu yapan olsun da bunu yapan nasıl alim olmaz? Nasıl cahil birisi olabilir? Şu söylediklerimi söylese elbette ki her birisi diretecek değildir. Aklı insafı varsa teslim olacaktır yani. Ee, ondan dolayı çalışma yapılabiliyor. Ha, bir tanesi onu o zikrediyor. Yani bir nam takar, güya o nam ile o anlaşıldı. Ya nasıl oluyor bu ses geliyor bir kutucuğun içinden? Ya radyo efendim diyor. Ha radyoymuş ya bu ses. Fakat radyo demek karşının dünyasında ışık çakıyor. Ama olmayınca ne oluyor? O zaman esbab perest oluyor, sebeplere takılıyor, kalıyor. Bir radyo diyor, telefon diyor. E, güya o icraat, o harika kudret, Allah'ın isimleri birer yıldız gibi kendini doğduruyor. Rezzak olmadan bu iş olmaz diyor. Alim olmadan bu iş olmaz diyor. Nasıl ki zahir nazarda dağların daire-i ufkunda semanın etekleri muttasıl ve mukarin görünür. İlk baktığı gibi. Ha, bir de başka şeyler de varmış oralarda. Yani biz boşluk olarak görüyoruz ama başka şeyler oralarda mesken, yani oraları ev olarak, mekan olarak kendilerine e, ittihaz etmişler. Onlar da orada bulunuyorlar. E, yine şeyde diyor ki belki nursuz olduğundan dolayı görünmeyen cisimler olabilir mi? Allah alem. Ama böyle tabirler var. Mesela umum yıldızları matlaları ve başka şeylerin meskenleri nedir o şeyler? Belki bilemiyoruz birçok şeyler. Mesela melaike ve ruhaniyatın oturdukları yerler olabiliyorlar. Oralarda çeşitli icraatları var. Ama biz göremiyoruz. Bahiste. Cehennem de nursuz ateş olduğundan dolayı şu anki dünyadaki teleskopları göremiyor. Belki de yakındadır. Belki de görünüyor olabilir. Nursuz ateş.
Şu anda küreleri yıldızlar ki imanın dürbünüyle, Kur'an'ın nuruyla görünür. İman dürbünüyle, Kur'an nuruyla baktığın vakit işte şu sırla bakıyorsun ki hakikaten mümkün değil yani o kötürüm adamdan, o kulübecikten öyle harika şeyler çıksın. Mümkün değil öyle topraktan, sudan şu harika icraatlar yapılsın. Mesela فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. Bak Kadir, ne yediğine bir bak. Böyle abur cubur her şeyi yemem arasında değil. O yediğini bir incele. Yani elma geldi, armut geldi, yemek geldi, kabak geldi. Yani ondan sonra böyle hemen hemen höpür höpür atma yani acıktın diye.
Belagat işte burada oluyor değil mi? Yani ne yediğine bak.
Evet.
Bakarken.
Tabii ne yediğine bir bak, onun ne işi en sonunda metahalleküm elenamiküm gözüyle, fikir ve tefekkür gözüyle bak. Yoksa acıktın diye, susadın diye bakma. Enne sababnel mâ'e sabbe. Şimdi burada sebeple müsebbebi anlatıyor. Yani e, suyu e, işte bol bol indirdikçe indirdik diyor. Sonra sümme şakaknel arda şakka. Yeri yardıkça yardık. Bir tane de yeri yarıyor. Ondan sonra fe embetne fiha habbe ve inebe ve gadbe ve zeytune ve nahle ve hadaiga gulbe. Yani üzümler, bahçeler, habbeler, e, zeytinler ve hurmalıklar ve, ve işte şu ayeti kerime, bak mucizat-ı kudret ilahiyeyi, Allah'ın kudret mucizelerini bir tertibi hikmetle zikrederek, hikmetli bir tertip ile zikredi. Zikredilişi de e, şey değil ha, basit değil. Hatta buradaki üzümden, hurmadan, sudan, işte bahçeliklerden bahsediyor. Onların sıralanışı da harikadır ama biz o belagat sırlarını bilmiyoruz. İşte en sonunda diyor ki size ve hayvanınıza rızkı olsun diye. İşte Allah'ın kudret mucizelerini böyle hikmetli bir sıralama ile sıraladı, zikretti. Sonra esbabı müsebbebata rapt edip sebeplerle müsebbepleri birbirine bağlayıp selsil esbab, bütün o sebepler silsilesi birbirine bağladı ya, sebepler silsilesi. İşte sudur, topraktır, hububattır, toprağın yarılması, şeyin çıkması gibi o sebepler silsilesi ve müsebbebat içinde o gayeyi gören ve takip eden gizli bir mutasarrıf bulunduğunu, gizli bir tasarruf edici bulunduğunu ve o esbab onun perdesi olduğunu ispat eder. En sonki bu tabir metealleküm sizin için. Niye? Çünkü bizi bile geldiyse bu ot, yani karpuzun şibi derler bize, yani karpuz, işte o şibi. Karpuzun otu seni düşünür mü ya? Hadi ot düşünmedi, toprak seni düşünür mü? O da düşünmez. Su seni düşünür mü de semadan kopup gelsin de Mesut abi şöyle karpuzun harareti susamıştı, ben ona bir şey vereyim. Hararetin dingilsin. Semadaki bulut seni nereden bilecek? Ama sizin için diyor. Demek ki bizi bilen birisi bunları gönderebilir. Ve bu fiil de onun üstünde icraatında gözüküyor. Yani müsebbebin üzerinde bu sanat gözüküyor. Tam bizim ihtiyacımıza göre gelmiş.
Yani bakıyorsun ki şey kargo geldi. Ondan sonra efendim kargonuz var. Hayır ben sipariş vermedim ama senin adın yazıyor. Ha bir bakayım diyorsun dersin. Bakıyorsun ondan sonra adın yazıyor, yanlış yazmış olabilir. Fakat açıyorsun kargonun içerisini. Bütünüyle senin o günkü ihtiyaçlarına hitap etse. Ve bir işte aynen bunun gibi bakıyoruz ki işte ne bileyim bir karpuz, bir kavun, bir domates, bir biber tam yaz ihtiyaç anında gönderilmiş bir kargo gibidir. Ve senin için geldi. Meta'alleküm sizin için. Ya nereden biliyor? Yani herkese geldi yanlışlıkla olmuştur. Bir bakıyorsun ki açıyorsun diyorsa hakikaten o zaman meta'allekümdür bu. Sizin ve hayvanatın sizin ihtiyacınız içindir. E bizim ihtiyacımızı bilen birisi de elbette ki.
Mesela elma ile ağacı der.
Hı hı.
Aslında bu da bir imtihan değil mi hocam? Yani elma ile ağacı yakın gösterir ki bu elma da
Burada da o tabiri kullandı. Yani çok fezlekeleri var. O fezlekelerden önce böyle şeyleri sıralıyor. Yani e, Risale-i sıralıyor kainatı, okuyor, hallaça çeviriyor yani. Kur'an kainat kitabını hallaça çeviriyor. Bizim nazarımıza veriyor, siz de okuyun diyor. E bu da akılla, tefekkürle işte olur. Onun için mesuliyet olan bir şeydir. Ama oradan akılla beraber sen asıl besini çıkarabilirsen, işte şu manayı çıkarabilirsen, o da işte başta Bismillah zikir, ortada sonunda elhamdülillah şükür, işte ortadaki o. Bütün sebepleri icat kabiliyetinden arz eder. Bütün sebepleri yapabilir özelliğinden tamamen uzaklaştırıyor. Harareti oldu ya biraz gideyim de serinledeyim. Seni tanımaz. Yani şefkat ve merhamet duygusundan yoksun olan birisinden böyle bir icraat beklenir beklenmez. Ama icraat bunu gösteriyor. Ve demek ki hissi yok, duygusu yoktur yani. Şefkati, merhameti yoktur. Şuuru yoktur, aklı yoktur. Toprak sizin rızkınızı düşünüp şefkat etmek kabiliyetinden pek uzak olduğundan toprak kupkuru da ağaçlar kahverengi. Yani tomurcuk açma şeyindeydi. Geldik üç dört gün sonra, beş altı gün sonra tekrar çocuklar gittik ki yemyeşil olmuş. Haliyle insanın kafasına tokmak gibi vuruyor yani da yani kupkuru bir toprak, cansız şuursuz olan şeyler bu yeşillikleri, bu canlılığı nasıl e, düşünecek de gönderiyor. Hem otlar, ağaçlar sizin rızkınızı düşünüp merhameten size meyveleri, hububatı yetiştirmekten pek çok uzak olduğundan, bak ot, ağaç, sebep. Çok uzak olduğundan ayet gösteriyor ki onlar bir Hakim-i Rahim'in perde arkasından uzattığı ipler ve şeritlerdir ki nimetleri onlara takmış, zihayatlara uzatıyor. Bak harika bir tabir. Perde arkasından yani zahir nazarda bakıyor, sebeple müsebbep arasında borunun ucarasından ondan sonra bir baksan ki boru üç dört tane dala ayrıldı. Bir tanesinden çikolata akıyor, bir tanesinden süt, bir tanesinden bal akıyor. Aktığı vakit aa ne harika bir duvar ya, bu duvardan bize böyle bir ince şip uzatılmış. Nimetleri konserve kutularını ellerine takmış.
Bu da ne gösteriyor? Bunun arkasında bir rezzak var, bir Rahman var, bir mün'im var. O uzattığı iplere ve şey esmanın matlaları görünüyor. Yani o rızık sana gelmişse şefkatli birisinin eseridir. O rızık sana gelmişse rezzakındır. O nimet sana gelmişse mün'imdir. O nimet sana gelmişse atılan, yani sebepleri icat etme kabiliyetini uzak göstermek için müsebbebin gayelerini zikretme metodunu, tevhidi Allah'ı Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla ispat etme metodunun bir